Hoş geldin. Bugün masamızda gerçekten iddialı bir hedef var.
Hem de nasıl?
Y D S puanını kırklardan alıp seksene çıkarmak için hazırlanmış bir ilk gün çalışma paketi.
Evet.
Bize gönderdiğin bu plan, yani yaklaşık e, üç saatlik yoğun bir program vaat ediyor.
Evet, oldukça yoğun.
Bizim görevimiz de bu planın şifrelerini çözmek. Sadece ne söylediğine değil, biraz da satır aralarında ne fısıldadığına bakmak.
Kesinlikle.
Biliyorsun, bu tür planlar bana hep bir detektiflik hikayesini hatırlatır.
Oo, nasıl yani?
Şöyle ki, bu plan bir vakayı çözmek için yazılmış bir dosya gibi. İlk bölümde delilleri topluyorsun, yani kelimeleri.
Tamam.
İkinci bölümde bu deliller arasındaki zaman, mekan ilişkisini kuran metotları öğreniyorsun. Yani grameri.
Anladım. Son bölümde de tüm parçaları birleştirip vaka dosyasını, yani okuma metnini çözerek ana fikri buluyorsun. Biz de bugün bu dedektifin yöntemlerinin ne kadar akıllıca olduğunu analiz edeceğiz.
Bu harika bir benzetme ama dürüst olalım, ilk günden yaklaşık üç saatlik bir program birçoğumuzun gözünü korkutabilir.
Evet.
Yani bu tempoya ayak uyduramayıp pes etme riski yok mu? Bu planın bu yoğunluğa karşı bir savunması var mı sence?
Çok, çok yerinde bir soru. Bu kesinlikle bir hadi on beş dakika bakalım planı değil.
Belli ki değil.
Bu bir maraton koşucusunun ilk gün antrenmanı gibi. Evet, yorucu ama amaç sadece o gün yol kat etmek değil.
Nedir amaç?
Bir ritim, bir disiplin, bir sistem oturtmak. Planın vaadi de bu. Eğer parçalar birbiriyle akıllıca konuşuyorsa o üç saat su gibi akar. Ama kopuksa işkenceye döner.
Anladım.
İşte biz de bugün o akışı, o zekayı arayacağız. Bakalım bu dedektif dosyası ne kadar sağlam.
O zaman ilk delil torbasını açalım. Kelime cephaneliği.
Hadi bakalım.
Plan altmış dakikalık bir günlük kelime hedefiyle başlıyor ve yirmi beş temel kelime veriyor. Ama benim ilk anda dikkatimi çeken şey şu oldu.
Nedir?
Neden sadece provide sağlamak yazıp geçmemişler de, illaki the new policy will provide better healthcare for everyone gibi uzun bir cümlenin içine koymuşlar? Bu fazladan cümlenin varlığı öğrenme sürecinde tam olarak neyi değiştiriyor?
Hah, işte bu. Planın en temel ve en doğru felsefesini ortaya koyan detay.
Öyle mi?
Çünkü kelimeler tek başlarına biraz e, ruhsuz kalıyor. Onlara hayat veren şey içinde bulundukları bağlam, yani cümle.
Hmm.
Sadece provide sağlamak ezberlediğinde o kelimenin nasıl bir özne aldığını, nesneye nasıl bağlandığını, hangi durumda kullanıldığını bilemezsin.
Doğru.
Ama o cümleyi gördüğünde beynin arka planda şunu işler. Ha, demek ki provide kelimesini bir policy, yani bir politika yapabiliyor ve insanlara healthcare, yani sağlık hizmeti sağlayabiliyor.
Yani kelimeyi iş üstünde görüyorsun.
Aynen öyle. Kelimeyi bir aktör olarak sahnede rolünü oynarken görüyorsun. Bu kelimeyi öğrenmek değil, kelimeyle tanışmaktır.
Kelimeyle tanışmak. Bu çok daha güçlü bir ifade. Hatta o tanıştığımız kelimelere bakınca özellikle sıfat listesi bana şunu düşündürdü.
Evet.
Important, significant, crucial, vital. Ya bunların hepsi bir şekilde önemli demek, değil mi? Neden aynı anlama gelen bu kadar kelimeyi ilk günden peş peşe vermişler? Bu bir tekrar gibi görünmüyor mu?
Görünüşte öyle ama aslında değil.
Değil mi?
Bu sana örtük bir şekilde Y D S'nin ruhunu öğreten çok zekice bir hamle. Y D S senden sadece kelimenin sözlük anlamını bilmeni istemez.
Ne ister peki?
Bir argüman içinde ne kadar ağırlık taşıdığını, ne kadar şiddetli bir iddiada bulunduğunu anlamanı bekler. Bu önemli bir gelişme demek var, bu hayati bir gelişme demek var.
Arada dağlar kadar fark var tabii.
Kesinlikle. Important genel bir kapı açarken significant o gelişmenin kayda değer olduğunu, ölçülebilir bir etkisi olduğunu ima eder. Crucial'sa adeta masaya yumruğunu vurur. Bu olmazsa olmaz, bu kilit nokta der.
Anladım.
Plan sana ilk günden itibaren dilin sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda bir ikna ve argüman sanatı olduğunu öğretiyor.
Yani bu kelime listesi aslında bir nevi Retorik yüz bir dersi gibi. Major ve various gibi kelimelerde metnin genel çerçevesini çiziyor, kapsamını belirliyor.
Tam olarak bu.
Bize sadece ne olduğunu değil, ne kadar büyük veya ne kadar çeşitli olduğunu da anlatıyor.
Tam olarak bu. Yıllarca sadece kelime listeleri ezberleyip sınavlarda afallayan o kadar çok öğrenci gördüm ki, o kelimelerin bir metin içinde nasıl bir güç hiyerarşisi oluşturduğunu anlamadıkları için metnin ruhunu kaçırıyorlardı.
Hmm.
Bu liste sana diyor ki, bak her önemli aynı değil. Yazarın seçtiği sıfata dikkat et. Çünkü yazarın asıl niyeti orada gizli.
Hmm. Bu dedektifin şüphelinin sadece adını değil, olay yerindeki parmak izinin derinliğini de analiz etmesi gibi bir şey.
Harika benzetme, aynen öyle.
Peki delil torbamızda artık bu güçlü, nüanslı kelimeler var ama bunlar tek başlarına birer mermi sadece.
Evet.
Onları hedefe gönderecek mekanizmaya, yani gramere ihtiyacımız var. Planın ikinci saati de tam olarak bu mekanizmayı kurmaya odaklanıyor gibi görünüyor. Y D S için dört temel zaman.
Evet. Ve bu dörtlü seçim çok bilinçli. Simple Present, Simple Past, Present Continuous ve Present Perfect. Akademik dilin temel anlatı yapısını bu dört zaman oluşturur.
İşte tam burada sana şunu sormak istiyorum. Sadece dört temel zaman. Bu biraz hani basite indirgemek gibi gelmiyor mu?
Hmm.
Y D S o karmaşık, baş ağrıtan Past Perfect Continuous gibi yapılarıyla ünlü.
İlk günden bunları tamamen görmezden gelmek bir risk değil mi? Yoksa bu bir önce yürümeyi öğren, sonra koşarsın stratejisi mi?
Bu mükemmel bir şeytanın avukatı sorusu ve cevabı planın en derinlikli kısmında yatıyor. Bu bir basite indirgeme değil, bu bir odaklanma stratejisi.
Nedir peki?
Plan sana şunu söylüyor, o karmaşık zamanlar bu dört temel zamanın üzerine inşa edilen detaylardır. Önce ana iskeleti kurmalısın.
Anladım.
Ve bu dört zaman sadece gramer kuralı değil, bunlar akademik bir hikaye anlatmanın dört perdesi.
Hikaye anlatmanın dört perdesi mi? Bunu biraz açar mısın?
Şöyle düşünelim, akademik metinler de aslında birer hikayedir, bir iddiaları, bir geçmişleri ve bir sonuçları vardır.
İlginç bir bakış açısı.
Birinci perde, Simple Present. Evrensel bir gerçekle ya da mevcut durumla sahneyi kurarsın. Water boils at one hundred degrees. Bu tartışmasız bir başlangıç noktasıdır.
Tamam.
İkinci perde, Simple Past. Konunun tarihsel arka planını verirsin. The Ottoman Empire lost territory. Bu, hikayenin kökenini anlatır.
Hı hı.
Üçüncü perde, Present Continuous. Günümüzdeki çatışmayı, değişimi gösterirsin. The Earth's climate is changing. Bu, hikayeye aciliyet katar.
Ve son perde?
Ve son perde, Present Perfect. İşte bu planda Y D S'nin en sevdiği zaman olarak belirtilen kilit oyuncu. Tüm bu geçmişin bugünkü sonucunu, etkisini açıklarsın. Scientists have recently discovered a new planet. Bu, tüm anlattıklarımın bugünkü anlamı bu deme şeklidir.
Vay canına. Yani bu sadece zamanları öğren demek değil, bu bir argümanı nasıl yapılandıracağını öğren demek aslında.
Kesinlikle.
Plandaki o küçük notlar, bilimsel gerçekler Y D S'nin ana dilidir veya present continuous'u Y D S sever gibi şeyler de bu mantığı destekliyor o zaman.
Aynen öyle. Bu yüzden present perfect bu kadar kritik. Bir şeyin ne zaman olduğundan çok etkisinin hala devam ediyor olması.
Hmm, bilimsel metinlerin temel mantığı.
Aynen. For, since, recently gibi ipucu kelimeleri sana şunu fısıldar. Dikkat et, olay sadece geçmişte kalmadı. Kurduğu köprüden bugüne geliyoruz. Plan sana bu köprüleri tanımayı öğretiyor.
Ve bu teorik bilginin hemen ardından dedektifin atış talimi yaptığı poligona geliyoruz. on soruluk bir mini test.
Evet.
Sorulara baktığımda tam da bu ipucu kelimelerini, yani köprüleri fark etme becerini ölçmek için tasarlandığını görüyorum. Bir soruda last year ifadesini görünce düşünmeden built demeni bekliyor.
Doğru.
Başka bir soruda yet ifadesini görünce have not found cevabını vermeni.
Bu bir tür zihinsel refleks geliştirme alıştırması.
Kesinlikle bir refleks alıştırması. Çünkü sınavda zaman baskısı altında bu ipuçlarını hızla tanıman gerekecek.
Anladım.
Bu mini test, o hız ve doğruluğu kazanman için ilk antrenman. Her bir soru bir gramer kuralını değil, bir kullanım bağlamını, yani hikayenin hangi perdesinde olduğunu test ediyor aslında.
Peki, delilleri topladık, yani kelimeleri. Bu delilleri bir zaman çizgisine oturtacak metodu öğrendik, yani grameri. Şimdi geldik her şeyi birleştirmeye.
O en heyecanlı anla.
Dedektifin tüm parçaları birleştirip katil uşak dediği o an. Son otuz dakikalık okuma anlama pratiği. Karşımızda The Vital Role of Sleep, yani Uykunun Hayati Rolü başlıklı bir metin var.
İşte burası planın gerçekten zekasını konuşturduğu yer. Öğrenme piramidinin en üst basamağı.
Nasıl yani?
Önce sana tuğlaları, yani kelimeleri ve harcı, yani grameri verdi. Şimdi de onlarla inşa edilmiş küçük bir duvar gösteriyor. Bak, öğrendiklerinle böyle bir yapı ortaya çıkıyor diyor.
Metnin en güzel tarafı da bu zaten. İlk iki bölümde öğrendiğin kelime ve gramer yapılarını sana adeta göz kırparak kullanması.
Evet, evet.
Metnin içinde kelime listesindeki significant, require, maintain gibi kelimeler koyu yazılmış. Gramer yapıları da aynı şekilde. Sleep affects our performance cümlesiyle geniş zamanı.
Hı hı.
Scientists have studied sleep for many years cümlesiyle de az önce konuştuğumuz o meşhur present perfect'i sana canlı canlı gösteriyor.
Bu sayede öğrendiklerin havada kalmıyor, bir anlam bütünlüğü içinde nasıl işe yaradığını bizzat görüyorsun. Düşünsene, require kelimesini listede öğrendikten sadece bir saat sonra metinde "Most adults require between seven and nine hours of sleep" cümlesinde görüyorsun.
Beyin anında o bağlantıyı kuruyor.
Tabii ki. Ha, bu kelime bu tür cümlelerde böyle bir anlamda kullanılıyormuş diyor. Bu bilginin kalıcı hale gelmesi için en etkili yöntemlerden biri.
Metnin ardından gelen alıştırmalar da bu süreci tamamlıyor. Ama burada bir yönerge var ki bence birçok öğrencinin en çok zorlandığı ve en çok fayda göreceği yer.
Hangisi?
Sözlük kullanmadan tahmin et. Bu Y D S'nin en kritik becerilerinden biri olan bağlamdan anlam çıkarma yeteneğini hedefliyor. Ama bu kolay bir şey değil.
Hiç değil.
Mesela metindeki kelimelerden birini alalım. Maintain. Cümle şöyle. Adequate sleep helps to maintain physical health. Sözlük olmadan bir dedektif gibi maintain kelimesinin anlamını nasıl tahmin edebiliriz? Cümlenin geri kalanı bize ne gibi ipuçları veriyor?
Harika bir uygulama sorusu. Haydi birlikte dedektiflik yapalım.
Tamam.
bir. Cümlenin genel tonu ne?
Adequate sleep helps to diye başlıyor. Yani yeterli uyku yardım eder. Demek ki maintain olumlu bir eylem olmalı.
Mantıklı.
iki. Eylemin aktörleri kim? Eylemi yapan uyku, etkilenen de physical health, yani fiziksel sağlık.
Evet.
üç. Mantık yürütelim. Yeterli uyku fiziksel sağlığa ne yapar? Sağlığı yaratır mı? Hayır. Sağlık zaten var. Yok mu eder? Hayır, yardım eder diyor.
O zaman mevcut olan sağlığa iyi bir şey yapmalı.
Aynen öyle. Onu koruyor, devamını sağlıyor, sürdürüyor olabilir. Yani aklımıza korumak, sürdürmek gibi anlamlar gelmeli. İşte sözlük kullanmadan tahmin etmek tam olarak bu adımları takip etmektir.
Müthiş bir analiz. Yani plan sana sadece tahmin et demiyor, tahmin edebileceğin bir ortamı da bilinçli olarak yaratıyor.
Kesinlikle.
Diğer alıştırmalarda doğru yanlış ve ana fikir sorusu sanki bu vaka dosyasını kapatmanın son adımları gibi.
Aynen öyle. Bu üç alıştırma türü aslında Y D S okuma bölümünün küçük bir simülasyonu. Sınavda da senden tam olarak bu istenecek. Bilmediğin bir kelimeyi tahmin et, metindeki spesifik bir bilgiyi teyit et ve en önemlisi ana fikri bulup çıkar.
Bu bölüm ilk gün için mükemmel bir prova o zaman.
Kesinlikle.
Peki, toparlayalım o zaman. Bu ilk gün çalışma paketini bir bütün olarak değerlendirdiğimizde bu dedektif dosyası sınıfı geçiyor mu? Bize sunduğu yol haritası gerçekten mantıklı ve katmanlı mı?
Sürekli konuşan entegre bir sistem olarak sunması.
Yani her şey birbirine bağlı.
Her adım bir sonrakini besliyor ve anlamlı kılıyor. Kelime bölümünde öğrendiğin significant, okuma metninde karşına çıkıp sana gülümsüyor. Gramerde çalıştığın present perfect, metnin içinde bir iddiayı kanıtlıyor. Bu sadece bilgi öğretmiyor, sana nasıl öğrenmen gerektiğini öğretiyor. Bir çalışma disiplini inşa ediyor.
Ve günün sonunda verilen o küçük kontrol listesi de çok güzel bir psikolojik dokunuş bence.
Kesinlikle.
yirmi beş kelimeyi sesli okudum, gramer testini çözdüm gibi maddeleri işaretlemek, yaptıklarını somutlaştırarak sana o çok ihtiyaç duyduğun tatmin ve başarı hissini veriyor.
Evet, üç saat çalıştım demek soyut kalırken bunları başardım demek somut bir ilerleme hissi veriyor.
Doğru.
Uzun maratonlarda en büyük yakıt kat ettiğin mesafeyi görmektir. O liste senin o günkü yol haritan ve aynı zamanda başarı belgen. Soyut bir çabayı somut bir zafere dönüştürüyor.
Bu da ertesi gün masaya oturmak için en büyük motivasyon oluyor.
Aynen öyle.
Bu yoğun ve verimli ilk günün ardından zihninde belki de şu soruyu döndürebilirsin. Okuma metnindeki a significant role ifadesi yerine kelime listesindeki a major role veya a crucial role ifadelerinden birini kullansaydık, yazarın iddiasının gücünde ve tonunda nasıl bir değişiklik olurdu?
Çok güzel bir soru. Kelimelerin sadece sözlük anlamlarını değil, bir argüman içindeki güçlerini ve yarattıkları etkiyi düşünmeye başlamak, kırktan seksene giden yolda atacağın en sağlam adımlardan biri olabilir.